Teyze.
Buraya da bıraksınlar.
Allah aşkına ya.
Aa, hoş geldin babacığım.
Ne oluyor burada?
Hoş geldin baba.
Arka Sokaklar'da yaprak dökümü, üst üste iki ayrılık. Dizi başladığından beri kadroda yer alıyordu. Arka Sokaklar'ın yıldız oyuncusu diziden ayrıldı. Arka Sokaklar'a 15 yıl sonra veda ediyor. Ama diziye sadece o veda etmiyor. Kanal D ekranlarında yayınlanmaya başladığı 2006 yılından bu yana hem önemli bir izleyici kitlesi yakalayan hem de istikrarı nedeniyle en uzun süre ekranda kalan diziler sıralamasına giren Arka Sokaklar'da şaşırtan bir ayrılık yaşanıyor. Ekranların fenomen dizisi Arka Sokaklar'da yakışıklı oyuncu diziye veda etme kararı aldı. Bu beklenmedik haber oyuncunun hayranlarını üzeceğe benziyor.
İlk sorumu soruyorum. Acı var mı acı?
İzleyicilerin hiçbir bölümü kaçırmadan izlediği Arka Sokaklar 18 Haziran'da 594. bölümle sezon finali yapacak. Sezon finali öncesi iki sevilen isim diziden ayrılmış olacak.
Abi senin işler kesat galiba.
Yok.
Yüz vermiyor mu lan kızlar? Ha? Sap mı kaldın eşek sıpası? <laughs>
Zafer Ergin, Şevket Çoruh, Özgür Ozan gibi isimlerin ilk bölümden beri yer aldığı Arka Sokaklar'da ilk uzun soluklu oyunculardan ayrılık haberi geldi. 500 küsür bölümdür ekranlara gelen dizi hala ilk günkü heyecanla takip edilip reytinglerdeki yerini koruyor. TV100'den gazeteci Birsen Altuntaş'ın haberine göre diziye ilk sezonda dahil olan, dizinin çocuk oyuncusu olarak başlayan ve dizide büyüyen Tekin karakterini canlandıran Onur Bay yeni sezonda olmayacak.
Kafamın içi bomboş.
Ay deme.
Hey Allah'ım ya, işin yoksa yürü şimdi.
15 yıldır dizide Tekin rolüne hayat veren Onur Bay'ın projeye veda edeceği ortaya çıktı. 25 yaşındaki Bay 10 yaşından beri dizide oynuyor.
Oğlum bu hala neymiş böyle ya? Arife görünümlü Ajda Pekkan abicim, gecelerin kadını gibi ağla.
Dalga geçmeyin, ayıp.
Onur Bay kendinden yaşça büyük Dilara Aksüyek'le yaşadığı aşk ile sık sık gündeme gelmişti.
10.000'e yakın takipçim var. Mavi tikim henüz yok ama başvurduk. Hayırlısıyla onu da alacağız yakında. İnşallah.
Dizinin sezon finali öncesi bir ayrılık haberi daha geldi. Onur Bay'ın ayrılık haberinin ardından dizide Zeliş karakterini canlandıran Yüsra Geyik'in 15 yıldan bu yana içinde yer aldığı projeden ayrılacağı belirtildi. Geyik dizinin yeni bölümlerinde genç bir muhabir rolünü canlandırıyordu. Şimdiden çok sayıda teklif alan Geyik'in yeni adresi ise merak konusu oldu.
Yüsra Geyik birçok zorlu olayı haberleştirmek için tehlikeye atılmış ve zaman zaman da babasının yardımına ihtiyaç duymuştu. Yüsra Geyik 21 Haziran 1990 Samsun doğumlu. İlkokul 1. sınıfı Samsun'da okuduktan sonra ailesinin taşınması üzerine 2. sınıfa İstanbul Ataköy'deki 60. Yıl Ataköy İlköğretim Okulu'nda başladı. Henüz 4. sınıftayken okullarına gelen bir tiyatro kursuyla tiyatro hayatına başladı. Yüsra Geyik ilk olarak Hayat Bilgisi adlı dizide oynadı. Daha sonra ise Yabancı Damat ve Afacanlar Kampı adlı dizilerde oynadı.
Hatırlıyor musun bir şeyler annem?
Yok teyzeciğim. Bu arkadaş da hatırlatmaya çalışıyor ama.
Onur Bay ise 19 Mart 1996 tarihinde İstanbul'da doğdu. İlköğretim eğitimini Susanoğlu İlköğretim Okulu'nda tamamladıktan sonra İstanbul Kültür Üniversitesi Sinema Televizyon bölümünde eğitimine devam eden Onur Bay, Çakallarla Dans filminde de rol almıştır. Bekar olan Onur Bay, 1.77 santim boyunda 70 kilo ve Oğlak burcudur.